Rüyada bağırıp çağırmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Bağırıp çağırmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada bağırıp çağırmak görmek. Bağırıp çağırmak rüyada bagirip çagirmak bir fitneyi veya bir mevsimi ya da insanların basına toplandıkları mühim bir hususu müsahede etmeye isaret eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.